Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Va'fu anna ya kerim. Va'fu anna ya rahim. Vaghfir lana zunubana bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme erzukna bil iman. Allahümme erzukna bil Kur'an. Allahümme erzukna bil İslam. Allahümme erzukna bil cenneti vel cemal. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, hakimi olan Allah'ım, her şeyi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, rahmeti, merhameti, şefkati sonsuz, keremi, ihsanı, lütfu bizlerin üzerinden eksik etmeyen Allah'ım, ey merhametlilerin en merhametlisi, bela ve musibetlerin sağanak sağanak üzerimize yağdığı, ardı arkası kesilmeyen imtihanlarla inim inim inleyip, çaresiz kaldığımız şu günlerde, çaresizlerin yegane çaresi sensin deyip, şu mübarek cuma gününde, şu mübarek cuma vaktinde, her gün kulaklarımızın aşina olduğu, alıştığı, selalarımızın duyulmadığı, ezanlarımızın duyulmadığı, Camilerimizin garip garip sessiz ve işsiz kaldığı, cemaatsiz kaldığı şu günlerde el açtık, sana geldik, kapına geldik, lütfuna sığındık. Bizleri kapından, lütfundan, mağfiretinden, affından eli boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım yıllarca kürsülerde, minberlerde, cami cemaatini karşımızda görerek, okuduğumuz hutbelerle, sohbetlerle, yaptığımız dualarla ihya ettiğimiz, neşv-i nema bulan camilerimizden uzak ve garip, evlerimizin bir köşesine çekilmiş, aziyet içerisinde çaresiz bir şekilde sana yalvarıyoruz. Senden tevbe et, sana tevbe ediyoruz. Özür diliyoruz ya Rab. Affına geldik, affeyle ya Rab. Biz biliyoruz ki şükrü eda edilmeyen nimetleri elinizden alırım diyorsun. Allah'ım bugün şükrünü edemediğimiz nimetler sanki elimizden alınmış gibi. Nice kardeşlerimiz var. Hiç cuma namazı eksiği olmayan, hiç cami cemaatinden uzak kalmayan nice kardeşlerimiz var. Allah'ım biz bugün büyük bir imtihandan geçiriyorsun. Ya Rabbi bu imtihanımızı kolay eyle. Ya Rabbi bizleri bu imtihanda başarılı eyle. Ya Rabbi bizleri her türlü afattan, beladan, musibetten, hastalıktan emin ve muhafaza eyle. Ya Rabbi bizi görünür görünmez kazalardan, belalardan emin eyle. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Bütün insanlığa yardım eyle. Ya Rabbi takat getiremeyeceğimiz yükle bizi imtihan eyleme. Ya Rabbi güç yetireceğimiz yükle, imtihanla bizi imtihan eyleme. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Va'fu anna vaghfir lena varhamna ente mevlana. Fensurna alel kavmil kafirin.
Allah'ım bizlere yardım eyle. Ya Rabbi bizleri bize müptela olan bu musibetten bir an evvel sağlıkla, afiyetle çıkmayı nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım bizlere sabırlar ihsan eyle. Allah'ım bize sana gerçek anlamda tevekkül etmeyi nasip eyle. Hatalarımızı bağışla Ya Rab. Kusurlarımızı bağışla Ya Rab. Ne isteyeceğimizi, ne söyleyeceğimizi bilemediğimiz şu vakitte kalbimizden, gönlümüzden geçenleri sen biliyorsun. Ya Rab, gönüllerimizden geçenleri sen biliyorsun. Allah'ım bizim bir şey istemeye yüzümüz yok. İsteklerimizi dillendirmeye yüzümüz yok. Biz sana şükredemedik. Biz sana layıkıyla kulluk edemedik. Biz seni layıkı veçhiyle sena edemedik. Biz sana şükredemedik. Biz bize verdiklerinin kıymetini bilemedik. Allah'ım şu yakarışımızdan başka bir şeyimiz kalmadı. Tıpkı Eyüp Peygamber'in, Eyüp Aleyhisselam'ın buyurduğu ki, o zor imtihanında boğazına kadar gelmiş hastalık. Öyle diyordu Ya Rab. Sana şikayet olsun diye söylemiyor. Hamdolsun bu imtihanına. Ama ne olur artık şu boğazımda dursun, hastalık ilerlemesin. Hiç olmazsa konuşan, sana niyaz eden, sana yakaran bir dilim var. Onu elimden alma diyordu Ya Rab. Allah'ım bizim de şu anda elimiz bağlı, kolumuz bağlı. Evlerimizin köşesinde sana yalvarıyoruz, sana el açıyoruz, sana inanıyor, sana güveniyoruz. Umut varız, ümit varız. Rahmetinden, o sonsuz rahmetinden umudumuzu kesmiyoruz. Allah'ım bir sebep gönder. Bu insanlığa bir çare gönder. Ya Rabbi, takatimizin dışında işler oluyor. Gücümüzün fevkinde işler oluyor. Biz bilmiyoruz. Hesap görenlerin en hayırlısı sensin. Herkesin bir hesabı varsa senin de bir hesabın var Allah'ım. Bu hesapları lehimize döndür Ya Rab. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi insanlığı bu felaketten, bu musibetten, bu hastalıktan acilen emin ve muhafaza eyle. Bir çıkış yolu göster bize Allah'ım.
Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi bizi rahmetinden uzak eyleme. Ya Rabbi bizi yeniden aslımıza dönder. Ya Rabbi bizi yeniden kulluğumuza dönder. Ya Rabbi yeniden bizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmet olma şerefine nail eyle. Ya Rabbi bizi her iki cihanda aziz ettiğin kullarından eyle. Ya Rabbi bu imtihandan daha ağır, daha ağır bir imtihanla bizi imtihan eyleme. Dualarımızı kabul eyle. Şu mübarek cuma günü hürmetine, şu duaların müstecap olduğu anlar hürmetine, şu içerisinde bulunduğumuz Recep ayı hürmetine. Ya Rab, Recep ayı mahzun geçiyor. Ya Rab, Miraç kandili yarın mahcup geçecek. Allah'ım mahcup geçecek. Şabanımız belki böyle geçecek. Ramazanımız belki böyle geçecek. Ya Rab. Allah'ım şu duaların müstecap olduğu vakitte Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam hayır adına senden ne murad ettiyse biz onları hepsini istiyoruz. Şer adına nelerden sana sığındıysa biz onlardan sana sığınıyoruz ya Rabbi. Allah'ım bizi kendimize dönder. Allah'ım bizi aslımıza dönder. Allah'ım bizi yaratılış fıtratımıza dönder. Ya Rabbi bizi taşıyamayacağımız yükle imtihan eyleme. Ya Rabbi bizlere hayırlı kapılar aç ya Rabbi. Hayırların fethi için, şerlerin defi için. Ya Rabbi şu mübarek, şu mübarek günde günahlarımızın affı için, mağfireti için, Rabbim senin rızan için, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü suyu hürmetine, Habibi Nedibin Muhammed Mustafa yüzü suyu hürmetine, Ya Rabbi şu duaların kabul olduğu müstecap gün hürmetine, bizim de dualarımızı kabul eyle, geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, çoluğumuzu, çocuğumuzu, evimizi, barkımızı, yuvamızı daha beterinden, her türlü kötülükten, musibetten muhafaza ve emin eyle. Dualarımızı kabul eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna. Veşfi merdana varham mevtana bi hürmetil Fatiha.